Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda Limit Kurumsal Yayınları'nın T Y T Temel Matematik Soru Bankası kazanan isimler belli olacak. Demiştik ki tam on kişiye bu kitaptan vereceğiz. Ve yapmanız gerekenler çok basitti. V R ders nokta com'a ücretsiz kayıt olmak. Evet, kayıt olanlar arasından bakalım kaç kişi? otuz iki kişi. otuz iki kişi içerisinden on kişi arkadaşlar kitap sahibi olacak. Çok yüksek bir şans. Evet. Ve, e, bu kayıt yaptıran herkese ücretsiz iki saat T Y T fizik dersi var. Bu akşam saat dokuzda ve yarın akşam saat dokuzda. Şurada maillerinizi kapattım. Bu girdiğiniz maillere, e, gerekli bilgiler gönderildi. Bu derslere girmek için hala şansınız var. Siteye kayıt olup, e, bu akşam ve yarın akşam ücretsiz T Y T fizik dersi dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim e, Limit T Y T Soru Bankası kazanan isimleri belirlemeye. Çekilişimizi şöyle hazırladım. Herkesin bir numarası var, görüyorsunuz. otuz iki tane isim, otuz iki tane numara. E, şöyle yapacağız şu siteden. E, bir ile otuz iki arasında şimdi çekeceğiz bakalım. on tane isim, on tane numara çekeceğiz. Başlayalım. Hazır mıyız? Evet. İlk kazanan sekiz numara. Birazdan bakacağız. Yani listeyi tekrar açtığımda bakarız bu numaralara. Ee, ikinci kazanan yirmi dokuz. Ben de notlarımı alıyorum şöyle. Evet. Üçüncü kazanan yirmi bir. Dördüncü kazanan on sekiz. yirmi yedi numara. Beşinci. Tekrardan yapalım. Ve yirmi iki numara. Altıncı. yirmi üç. Vay be, yirmi iki, yirmi üç peş peşe geldi. on bir. İki kişi kaldı arkadaşlar. Bir tane sayı. Evet, üç. Bir de yirmi iki çok şanslıymış. Tekrar bir daha çıktı yirmi iki. on iki. Evet. Şanslı numaralarımız bunlar. sekiz, yirmi dokuz, yirmi bir, on sekiz, yirmi yedi, yirmi iki, yirmi üç, on bir, üç, on iki. Tekrar listemize bakalım.
Evet, sekiz Derya, yirmi dokuz Sevingül, yirmi bir Muhammed, on sekiz Melike nokta K R bir, yirmi yedi Şafak Hilal, yirmi iki Nesrin Coşkun, yirmi üç Nuray Çelik, on bir Emir B Z T P, üç numara Berivan Onuk ve on iki numara Erdem Özer. Evet arkadaşlar, bu isimler Matematik Dünyası üç nokta on dört gmail nokta com'a güzel düzenli olarak bakın ad, soyad, e, telefon numarası, açık adres göndersinler. Biz de onlara kitaplarını en kısa zamanda gönderelim. Çekilişlerimiz devam edecek. Takipte kalın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.